Sizlerle beraber yine Free Fire videosu çekeceğiz. Karakteri değiştirdim orası nasıl olmuş? Öyle kask giyebilen bir karakter seçmek istedim arkadaşlar. Böyle kasadan bir dakika bir şey yapacağım da. Moda galiba buradaydı. Evet. Maske yoktu. Kıyafet var. Şunu, bunu ve bunu giydiriyorum. Arkadaşlar, böyle oluyor. Güzel oldu bence. Başla diyorum. Tekli Battle Royale bu arada. Şimdi arkadaşlar giriyor Free Fire'a. Free Fire.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda.
Ya bana niye anlatıyorsun her şeyi? Kaç kere anlattım, herkes biliyor.
You know.
Ama çanta sanki pek güzel olmamış bu çanta ya.
Battle Royale'de tarzını
Bu arada galiba yakında yeni bir güncelleme gelecekmiş. Ben bu uçağı çok seviyorum ya. Ben şu sirvalere ineceğim arkadaşlar diye bir şey. Sirvaler diye bir şey var ya. Sıra evler. Ha, sıra evler. Ben diyorum sırvaler ne arkadaşlar diye. Bu arada buraya çok fazla kişi iniyor ya. Sıkıntı birazcık ya. Özellikle şu büyük tarafa çok fazla adam iniyor arkadaşlar. O yüzden burası bir tık sıkıntı. İndiğimiz gibi buradan bir sürü loot alacağız. İlk adam vurdu. Galiba bottu bu.
Double kill. Triple kill.
Bu da galiba bottu.
Quadra kill.
Arkadaşlar bir sürü şey topladım. Şimdi arkadaşlar burada da güzel şeyler buldum. Şimdi arkadaşlar burada da güzel lootlar var arkadaşlar. Arkadan bir ses geliyor ama o ses ne bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bir sürü şey alıyoruz, tamam mı? Şimdi burada silahımızı seçelim arkadaşlar. Şuradan bir dakika arkadaşlar, su içip geleceğiz. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi maça devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle Silah aldık bir sürü. Ha şu mermiyi alalım. Şimdi 2 tane, 4 tane kilimiz var arkadaşlar. Şimdi buradan çok fazla adam geliyordu sanki. Bu arada şurada sanki şey vardı arkadaşlar. Aa, adam buldum arkadaşlar, adam buldum. Aa, dövemedim adamı. Vuramadım. Yanına yaklaşıp. Aa, 3. seviye kask mı? 3. seviye kask buldum. Adam ona gidiyor deme. Ona gidiyor deme. Ona gidiyorsa sıkıntı olur ha. Öldürdüm.
Dominating.
Bu arada bu galiba bot değildi. Bot olsaydı bodoslama dalardı. Hayır ya, yanlışlıkla açtım. Geri al şunu. Allah Allah. Burada kask gözüküyor, bence bu karakter daha güzel. Kapıda hiç kimse yok. Canım gitmedi inşallah. Gitmedi. Evet, kapının diğer tarafına bakacağız arkadaşlar. Ya biliyoruz şunu, Allah Allah. Orada buradan çok havalı duruyor. Adam var mı? Yok. Ne oldu arkadaşlar ya? Burada çok fazla adam vardı. Hepsi nereye gitti ya? Lan. O neydi? Oha. Öldürdüm arkadaşlar. Bu arada bu galiba gerçek bir oyuncuydu. Oha. Ben bu silahı çok seviyorum. Bu arada biz güvenli bölgede miyiz? Evet, güvenli bölgedeyiz. Şöyle koşsak. Ne oluyor ya? Ya yine mi internet sıkıntılı ya? Yeter ama. Bu arada arkadaşlar çok iyi, 6 kilimiz var. Burada adam var mı? Ya ne oluyor?
Arkadaşlar buralarda biraz sıkıntı çektik ama bir şey olmaz bence. Aha.
Rampage.
Alan varmış arkadaşlar. Tabancamız oldu ilk kez. <laughs> Adam yok. Niye kimse yok arkadaşlar ya? Buraya çok fazla kişiymişti. Aha. Oraya şey gelmiş. Kutu. Düşmüş. Bu arada drone gücümüz doldu. Ben şunu arabayı alacağım gideceğim. Bu katanayı çok seviyorum ya. Sür dedim. Git git. Allah. Aa, alan geliyor bu arada. Ama biz hala güvenli bölgedeyiz. Bu ne? Ha, değilmiş. Çantadan birkaç şey atmam lazım. Şu cephaneyi atacağım. Şöyle yükselte yükselte atıyorum. Tamam. Buradan. Şimdi almışım lan otomatik. Bu arada oraya gitsek mermi bulabilir, dürbün buluruz ha. O yüzden buraya giriyorum. Gidip bakıyorum arkadaşlar. O kadar çok bot yok o zaman ya arkadaşlar. Ya da botların hepsi öldü. Çünkü 17 kişi kalmış arkadaşlar şimdiden. Baksanıza kaç kişi kaldığına. 17 kişi var. Ay, 16 kişi beni saymazsak. Bu arada şurada adam var ha.
Killing spree.
Kaç kaç vurdum gördünüz mü? 110 110 falan. Şöyle şöyle koşalım hemen. Aha. Buraya kutu düşecek.
Şimdi karakter arkadaşlar eşyalardan hiçbir şey gözükmüyor. Yukarı da bakıyorum arada çünkü oraya silah gelecek. Ay şey kutu gelecek. 4x dürbün falan filan çıkabilir onda. O yüzden şu an bu şekilde kutuyu bekleyeceğim. Hı? Geliyor bu arada. Nerede bu kutu? Ha sen şurada. Koşup koşup arkadaşlar o kutuyu alacağım hemen. Çünkü içinde çok güzel şeyler var. Öyle silah falan filan. Arkasında var böyle. Aha AWP var lan. Şu şekilde alacağım. Lan neye atayım? Şunu attım. AWP aldım arkadaşlar. Herkes nerede arkadaşlar ya? Bu arada bu Y seviye, yani en güçlü, en yüksek seviye. Bu üçüncü seviye, bir alt seviye galiba. Yok lan dördüncü seviye vardı galiba. Hiç adam yok mu ya? Tabii ki de adam olmaz. Çünkü ben alanın dışındayım. Yani alanın dışına çok yakınım. Yanlışlıkla oraya mesaj gönderdim ya. Bu arada şu ana kadar arkadaşlar ilk kez AWP alıyoruz sizinle beraber. Ben AWP'de hiç fena değildim eskiden ya. Yani güvenli bölge yine küçüldü. Bu arada güvenli bölge benim dibimde. Arkadaşlar iki kişi var yani birisi benim birisi rakip.
Arkadaşlar duvarı kırıyorum. Görmediğimi zannediyor galiba. Öldürdüm. Kazandık arkadaşlar. Evet. Bence arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.